Burada Süleymaniye Meslek Edindirme Merkezi'nde geçen sene Ağustos ayında gelmeye başladım ve bilgisayar hakkında pek bir bilgim yoktu. Buraya geldim. Hocalarımızın desteğiyle birçok şey öğrendim. Ben hiç yani klavyeye hakim değildim ve şu an çok iyi derecede 10 parmak yazabiliyorum. PowerPoint olsun, Excel olsun, Word'de afiş hazırlama olsun, birçok şeyi en iyi şekilde kullanabiliyorum hocalarımızın sayesinde. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum bu imkanı bize sağladığı için.
Buraya bir yıldan fazladır geliyorum ve burada evde bulunan boş malzemeleri, şu bebeklerimizi ve filografi tablolarımızı yapıyoruz. Evde bulunan gereksiz malzemelerle de geri dönüşüm gibi bir şeye de sebep oluyoruz aslında. Kullanılmayan kağıtlarımızdan bebekler yapıyoruz, işlemeler yapıyoruz, tesip işlemeciliği yapıyoruz, vazolarımızı değerlendiriyoruz. Müzelerde hatta sergileniyorlar, sergide de bulunuyorlar. Sevgili hocalarımıza ve Sayın Belediye Başkanımıza bize bu imkanları sağladığı için teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlarım aracılığıyla kadın desteği farkına vardım. Çok güzel. Arkadaşlarla sosyalleşiyoruz, dikim yapıyoruz, kesim oluyor. Çocuklarım için kreş var, ev ödevi var. Çok güzel. Ev bütçesine katkıda bulunuyorum. Ayrıyeten kendi kesip diktiğim şeyler daha çok hoşuma gidiyor. Onlara alıştığımdan beri hiç yani insan hazır giyinmek bile istemiyor. Çok güzel bir şey, çok geç bile kalmış diyebilirim. Keşke daha önceden keşfedip gelseydim. Hizmetlerden dolayı da belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Yani gerçekten de çok faydası var. Bütün arkadaşlarım, çevrem geliyor, komşularım bile 5-6 kişi ben geldim için onlar da geldi. Hepsi çok memnun.
Evet, hangi etkinliği yapıyorduk? Evet.
3-6 yaş çocuklarımıza bütün gelişim alanlarını destekleyerek eğitim veriyoruz. Kursa gelen annelerimizi çocuklarımızı nereye bırakacağız endişesinden kurtararak burada hem eğitim vermiş oluyoruz hem de çocuklarımızla birlikte kaliteli zaman geçirmiş oluyoruz. Bu şekilde çocukları olan annelerimizi herhangi bir endişe duymadan bütün kadın destek merkezlerimize bekliyoruz.
2,5 yıldır buraya geliyorum. Büyükşehir Belediye'mizin açmış olduğu kursumuza geliyorum. Kuaför bölümü salondayım. Burada öğrendiğim cilt bakımı, makyaj vesaire, saç kesimi öğreniyorum. Hocamızdan teşekkür ederim, bana öğretiyor. Burada sertifika alıyorum. Öğrendiğim şeyleri de kendi dükkanımı açarak orada gelen müşterilerime sunmaya çalışacağım. Büyükşehir Belediye'mize buradan teşekkür ediyorum burayı açmış olduğu için.
Kadın destek merkezlerimiz Daha önce sayısı 8 olan bu kadın destek merkezlerini biz 4 yıl gibi kısa bir süre içerisinde bütün kırsal ilçelerimiz dahil olmak üzere bütün merkez ilçelerimiz ve kırsal ilçelerimizde bu sayıyı şu an 34'e yükselttik. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bu konuda çok hassas. Kadınların özellikle gelişmesini, eğitim almasını ve istihdam olmasını çok destekliyor. Kadın destek merkezlerimizin içerisinde bulunan 58 farklı branşta, yani 3000'e yakın bir modülün üzerinde farklı alanlarda, farklı branşlarda kurslar veriyoruz. Bununla kadınlar istihdam oluyor. Buraya gelen kadın bir şeyler öğreniyor anda. Sadece eğitim, burada gelin eğitim görün, bir şey öğrenin, kurslara gelin de değil bizim meselemiz. Şimdi bizler STK'larla, kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde iş yapıyoruz. Şimdi bunlar geliyorlar mesela işte emniyetten narkotik eğitimine geliyorlar. Kadınları bilgilendirmek için. Çünkü birçok destek merkezimiz maalesef ki dezavantajlı bölgede. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül olmak üzere koordinasyonda emeği geçen Fatma Şeker Hanımefendi'ye, daire başkanımız Fatma Şeker Hanımefendi'ye ve bütün ekip arkadaşlarıma canı gönülden bizlere teşekkür ediyoruz. Çünkü kadın olarak kadın işbirliğiyle çıkan işten hepimiz çok memnunuz.